Rabbim bizleri Yunus dilli, Mevlana gönüllü eylesin.
Amin.
Sıkıntı ve problemlerde Rabbim bizleri suçlu arayan değil, hikmet arayanlardan eylesin. Rabbim bizleri ecdadın miras bıraktıklarını daha ileriye taşıyabilmeyi nasip eylesin. Mihrabıyla mabet, kürsüsüyle mektep, minberiyle devlet olan şu camilerimizde, şu gençlerimizden, adanmış ve seçilmiş olan yavrularımızdan hikmetle konuşan, Rabbimin ayetlerini güzelce anlatan, hayatında tatbik eden nesiller, hayırlı zürriyetler hepimize nasip eylesin.
Amin.
Bizleri bu dertle kavrulmuş, bu cihana sahip değil şahit olmak için geldiği bilinciyle yaşayan kullardan olmayı nasip eylesin. Zamanı şartlarını bilip, geleceğin nesli hazırlamasını bilen, vizyonu ve misyonu olan, ufku olan öncüller eylesin. Rabbim bizleri adanmışlardan eylesin. Rabbim bizlerden razı olsun. İmanla ölmeyi, huzuruna yüz akıyla gelmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın dirilişiyle uyanışlar nasip eylesin. Vahyin yüreğimize inmesini, aklımızla her an tefekkür etmeyi nasip eylesin. Midenin, şehvetin, öfkenin esaretinden muhafaza eylesin. Tüm kötülüklerin sebebi gadap ve öfke ve tüm yanlışlıkların sebebi olan hırs ve şehvet gibi insanı insanlık değerlerinden uzaklaştıran hastalıklardan cümlemizi muhafaza eylesin. Bu sabah namazında, şu sohbetimizde, camimizde bulunmayı bizlere nasip eyledin. Ya Rabbi sana hamdolsun.
Amin.
Gelemeyen kardeşlerimize nasip olsun. Şu genç yavrularımıza bunu dert edinmeyi, bu güzel camilerimizi imanlı yüreklerle nasıl doldururum heyecanıyla yaşamayı, dünyalık değerlere değil, ruha, manaya yatırım yaparak geçici olanı değil, kalıcı ve ebedi olanı tercih edecek şuur ve bilinçle bizleri bu cihanda hizmet etmeyi nasip eylesin. Dualarımızın kabulü, tüm geçmişlerimizin affı, bu güzel cemaatimizin, ümmeti Muhammed'in iki cihanda aziz olmasına, insanın hidayete, hidayetine vesile olmasına, Allah rızasına. El Fatiha.